Evet, yirmi iki Haziran yirmi sekiz Haziran muhteşem Başaklar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayatınızdaki her şey çok güzel ve aydınlık gitsin isterim. Evet, Başaklar'da kontrolle alakalı yaşadığınız bir evrak ya da kayıp olan bir şeyin telaşındasınız ve aramaya çalışıyorsunuz. Ee, aradığını bulamadıkça sinirlenen bir noktadasınız. Ya dolabınızda ya da aradığınız şey mücevher de olabilir, ya koltuk kenarında ya da bir çantanın içerisinde kaybolmamış. Biraz daha etrafı doğru araştırın, bulacaksınız diyorum. Değerli Başaklar, mutlaka yükselen burcunuz ve ay burcunuzda dinlemenizi istiyorum. Çünkü ay burcu bizim duygusal yönlerimizi belirler. Lütfen e, her burcunuzu takip ettikten sonra yükselen ve ay burcunuzu dinleyin ki doğru bütünleştirin, size ilgili. Evet, kaybettiğiniz bir şey eviniz ya da aracınız ya da iş kapınızın kasasının içerisinde gözüküyor ya da dolabınızın içerisinde kayıp değil. Boşuna birilerini suçlamayı geride bırakın. İşinizle alakalı beklenmedik güzel teklif size mutluluk getirecek diye not almışım. Hatta şöyle bir şey, hatta ödüllendirme ve hatta sizi motivasyon anlamında arttıracak bir enerji haftanız var. Bu size hani evet uzun süredir istiyordum ve bunu insanlardan duymak çok hoşuma gitti diyorsunuz ya, tam o haftadasınız. Tebrik ediyorum değerli Başaklar. Bir de e, kurumsalda, finans ya da e, para hesaplarıyla alakalı uğraşan ya da insan kaynaklarında bir kademe değişim ve bu değişim sizin için çok mutluluk verecek. Şehir değişimi değil de ilçe ya da okul değiştirmek isteyen bazı Başak öğretmenler ve devlette çalışanlar, mesela Ankara'nın Mamak bölümüne geçmek istiyorsanız çok doğru olacak, hayırlı olsun. Ya da Diyarbakır'da şuradaysanız oraya ya da Sivas'ta merkezdeyseniz Koyulhisar'a geçmek istiyorsanız böyle bir yazınız gayet aydınlık ve hayırlı olacak. Şimdiden dilekçenizi hazırlayın, yeriniz belirlensin istiyorum. Fakat kendi işiyle ilgili e, mesela bazı Başak Burçlarında avukatlık enerjisi alıyorum. Mesela avukat, e, eğer avukatsanız, birinin yanında çalışıyorsanız kendi işinizi kurma kararına gireceksiniz. Şimdiden bu hayırlı olsun. Ama mesela bir e, büyük bir firma ya da adliyede çalışıyorsanız bununla alakalı yaşadığınız kararsızlıklar sizin canınızı sıkabilir ve bazı mahkemesel sıkıntılarınız var. Bunlarla ilgili temiz evraklar alacaksınız ama ertelenen evraklar olacak gözüküyor. Ama sonu sizin için hayırlı olacak. E, şöyle demişim Başaklara, sürpriz diyaloglar, sürpriz aşklar ve geçmişteki hesaplaşamadığınız, burada duygusallık aşk anlamında bakmayın. Mesela benimle hesabınız varsa hesaplaşamadıysanız bu hafta bununla hesaplaşma haftası. Ne bileyim uzun süredir kızınızla küsseniz barışma haftası. Ne bileyim anne ve kardeşler arasında yaşadığınız bir gerginlik varsa bunlarla barışma haftası, adım atma haftası olacak. Korkulardan kaynaklanan adım Bu adım doğru attığınızda ömürlük aile bağlarınızın güçleneceğini söyleyebilirim. Başak, bazı Başaklarda evlilik haftası ve heyecanla gelinlik ya da damatlık bakıyorlar. Şimdiden hayırlı olsun. Güzel kapılar sizin için hayırlı ve aydınlık olsun. Bence doğru karar verdiniz. Doğru evlilik ya da ailenizden birinin evlilik enerjisine gireceksiniz. Bu da size iyi gelecek. Bekar olan Başaklarda da güzel bir aşk ve bu aşk sizin hayatınızda kalıcı olmaya gidecek bir ilişki. Eğer paranoyak ve çok sorgu sorulamazsanız o el çok sıkı tutulacak ve ömürlük olacak. Eğer takıntıya girerseniz ilişki sizi bırakacak. Evli olanlarda gereksiz atışmalar devam ediyor. Üstünüze gitmiyorum. Ne zaman doğru enerjiye geçerseniz bu, bu ilişki gerçekten elli tutacak. Ama bazısına radikal bir karar, boşanacağım, çocuklarla ilgili plan ve evle ilgili arayışlar içerisindesiniz. Şimdiden hayırlı olsun. İnşallah hak ettiğiniz e, kararı vermişsinizdir. Çocuklar için bazen denediğimiz her şey zarar getirebilir. Ruhsal olarak yorgunsunuz ve ruhsallığınızı. Evet, yalnız olan Başaklar, yetmiş de yaşında olsanız, yirmi yaşında da olsanız, doksan yaşında güzel bir aşk elinizi tutacak, endişe etmeyin diyorum. Sağlık olarak sadece e, bel fıtığı, bağırsak enfeksiyonları ve ayak mantarınız ya da ayakta sıcaklıklar olabilir. Bunları ihmal etmeyelim diyorum. Uzun süredir de ev ile ilgili değişim, eşya ve yenilik dönemi olabilir. Ev değişimi olacak, eşyalar yerinde kalacak. Evet, bazı üniversite sınavına girecek Başaklara şöyle demek istiyorum. Evet, başarı sizin elinizde, çok odaklısınız. Şimdiden hayırlı olsun. Korkma, başarmış olacaksın. Evet değerli Başaklar, E, lütfen ay ve yükselen burcunuzu dinlemeyi unutmayın. Çünkü üçü bir bütündür. Burcunuz, yükselen burcunuz ve ay burcunuz sizin bütünleşmenizdir. Lütfen dinleyin. Sevgide kalın. İyi haftalar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.